Ve konumuz Büyükşehirler Yasası. Cumhurbaşkanı Abdullah Gül meclisten hararetli tartışmalarla geçen belediyeler yasasını onayladı. Yani Aydın, Balıkesir, Denizli, Hatay, Malatya, Manisa, Kahramanmaraş, Mardin, Muğla, Tekirdağ, Trabzon, Şanlıurfa ve Van Türkiye'nin yeni büyükşehirleri oldular. Büyükşehir sayısı belediyecilikte yirmi dokuza çıktı. Ama çok önemli bir düzenleme daha yapıldı. Yasanın yürürlüğe girmesiyle yirmi dokuz büyükşehirde belediye sınırı vilayetin sınırı oldu. Yani büyükşehir belediyelerinde artık e, belediye hizmetleri köylere de verilecek. Bazı köylere belde e, olmaktan çıkarılan veya belediye olmaktan çıkarılan yerlere en uzak noktalara kadar Büyükşehir Belediyesi hizmeti götürülecek. Bunun dışında bazı belediyeler kapanıyor, bazı belediyelerin sınırları daralıyor, bazılarının dolayısıyla genişliyor. Bunlardan bir tanesi de Şişli ile Sarıyer İstanbul'da olan durum. Çünkü Ayazağa ve Maslak Sarıyer'e bağlandı. Şişli'nin itirazlarına, Mustafa Sarıgül Başkan'ın itirazlarına rağmen. Bu konuyu önce siyasetçilerle değerlendireceğiz. Siyasetten iki isimle yasayı hazırlayanlar arasında bulunan Manisa Milletvekili AK Parti'den Hüseyin Tanrıverdi ve Cumhuriyet Halk Partisi'nin yerel yönetimlerden sorumlu Genel Başkan Yardımcısı Gökhan Günaydın yayın konuklarımız. Önce muhalefetle başlayalım Sayın Tanrıverdi. Çünkü bir Anayasa Mahkemesi'ne gitme süreci var bildiğimiz kadarıyla. Ne dersiniz Sayın Günaydın? Ee, böyle biliyoruz. Ee, C H P'nin kararlılığı devam ediyor mu? İtirazlar ne olacak?
Ee, teşekkür ederim ve iyi yayınlar diliyorum. Ee, bugün itibarıyla e, kamuoyunda Büyükşehir Yasası diye bilinen düzenleme Cumhurbaşkanı'nın onayından geçti ve resmi gazetede yayımlandı. Cumhuriyet Halk Partisi bu yasanın e, getireceği olumsuzlukları hem e, meclis dışında hem de meclis içinde son derece net bir şekilde ifade etti. En son e, bir on gün kadar önce e, Sayın Cumhurbaşkanı'nı ziyaret ederek ve yetmiş beş dakikalık bir görüşme yaparak e, bu görüşlerimizi kendisine ifade ettik. E, iki, üç, on, doksan, yüz yirmi üç, yüz yirmi altı ve yüz yirmi yedinci maddeler itibarıyla yasanın anayasaya aykırı olduğuna inanıyoruz. Ancak bu Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde Anayasa Komisyonu'nun incelemesinden geçmedi bile dedik. Sonra üç bin kırk altı sayılı yasa uyarınca e, kamu hizmetlerinde ilave harcama gerektiren bir düzenlemenin Plan ve Bütçe Komisyonu'nda görüşülmesi gerekirken orada da görüşülmedi dedik. Dolayısıyla e, bu tasarı yalnızca İçişleri Komisyonu'nda, Sabahlara kadar görüşülerek gece yarısı saat üç buçukta Yeni Mahalleyi, saat dörtte Şişli'yi parçalayan düzenlemeler gündeme getirilerek bir oldu bittiye getirildi ve geçirildi. Dolayısıyla bunun bir e, kamu yararı anlamı yoktur. E, veto etmenizi bekliyoruz diye ifade ettik kendisine. Bir de rapor sunduk. Cumhurbaşkanı on dört gün kadar bekletti ve on dört günlük incelemenin sonucunda anlaşılıyor ki e, düzenlemenin anayasaya aykırılığını görmedi, kamu yararına aykırılığını görmedi ve bugün resmi gazetede yayımlandı. Biz tabii bunun e, anayasaya aykırılığını ileri süren bir siyasal parti olarak gerekli çalışmaları sürdürüyoruz. M Y K'mızda konu ele alınacak ve M Y K'nın verdiği karar doğrultusunda anayasa yargısı süreci konusunda bir karar verilecek. Şunu söylemeliyim Oğuz Bey. Ee, Türkiye'de iki il, İstanbul ve Kocaeli, e, burada uygulanan bütün şehir uygulaması buralarda başarılı olduk denilerek şimdi Türkiye'de yirmi dokuz kente e, genişletiliyor, teşmil ediliyor. Biz e, bu kentlerin büyük şehir olmasını destekliyoruz. Yani yarıçap esasına göre büyük şehir olmasını destekliyoruz. Ancak belediye sınırları ile mülki idare sınırları çakıştırıldığında ortaya çıkacak devasa büyüklüklerin yönetilebilir olamayacağını, hizmet etkinliğini sağlamakta çok yetersiz kalacağını söylüyoruz. A K P yetkilileri de diyorlar ki işte İstanbul'da Kocaeli'nde uyguladık. Pekala oluyor, neden olmasın? Ben hep şu soruyu sordum. Aracılığınızla bir kez daha soralım. İstanbul ve Kocaeli örneğinin başarılı olduğuna ilişkin bir tek akademik ya da idari çalışma ya da rapor var mıdır? Yoksa bunlar ampirik gözlemlere mi dayanmaktadır? Hadi onu da bir tarafa bırakalım. İstanbul beş bin üç yüz kilometre kare ve on dokuz nokta bir milyar lira konsolide bütçesi var. Yani Sayın Kadir Topbaş sekiz İçişleri Bakanlığı bütçesini yönetiyor. beş bin üç yüz kilometre karelik alanda on dokuz nokta bir milyar liralık bütçeyle bir uygulama yapıyorsunuz. Diğer tarafta Konya var. otuz sekiz bin kilometre kare, yani İstanbul'dan sekiz kere büyük ve Konya'nın bütçesi bir buçuk milyar lira civarında. Yani İstanbul'un bütçesinin on beşte biri kadar. Ve şimdi bize diyorsunuz ki siz işte İstanbul örneğini Konya'da niye uygulamayalım? yirmi beş bin kilometre karelik Ankara'da, yirmi bin kilometre karelik Antalya'da niye uygulamayalım? Sonra bir şey daha var.
Eğer okulları kapatarak milli eğitim reformu yapmak mümkün ise Türkiye'deki her iki belediyeden birini kapatarak da yerel yönetim reformu yapmak mümkündür.
Sayın Günaydın. Sayın Günaydın, teknik olarak şöyle yapalım. E, konu konu gidelim, belki daha sağlıklı olur. E, tamam, e, işin o boyutuna da, kapanmalara da geleceğiz.
Tabii, tabii elbette.
Sayın Tanrıverdi'den görüş alalım. E, doğrudan belki e, vilayet sınırı olma konusuna belki geçmekte yarar var.
Memnuniyetle.
Sayın Günaydın, İstanbul Kocaeli destekliyoruz. Bunlar da yarıçap sisteminin uygulanmasını dedi. Ee, ama dedi her yer böyle değil. Konya ve Ankara'yı örnek verdi. Ne dersiniz?
Öncelikle teşekkür ediyorum ve bu yasanın ülkemiz ve büyük şehir olan illerimiz için ve illerimizde yaşayan vatandaşlarımız için hayırlı olmasını diliyorum.
Evet.
Büyükşehir Belediye Yasası üzerinde çok uzun süreli konuşmalar yapıldı, görüşler ortaya kondu. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde milletvekili arkadaşlarımız gerek ana muhalefet gerek muhalefet partisi mensubu milletvekillerimiz komisyonlarda ve genel kurulda görüşlerini ifade ettiler. Tabii ki bu süreç iki bin on bir seçimlerinden başlamış bir süreçtir. Bu süreçte herkes düşüncesini ortaya koydu. Özellikle sivil toplum örgütleri bu noktadaki düşüncelerini ortaya koydular. Bu Büyükşehir Belediyesi yasası öncelikle nüfusu yedi yüz elli binin üzerindeki illerimizi Büyükşehir Belediyesi yapmaktadır. İfade ettiğiniz gibi Büyükşehir Belediye sınırı o ilin il sınırı olmuştur. Tabii ki hizmet en ücra köşeye götürülecektir ve hizmette norm ve standart birliği sağlanacaktır. Önceden yine özellikle Köydes projesiyle AK Parti iktidarları döneminde en ücra yerleşim merkezlerine, köylere, köylerin bağlantılarına hizmetler götürülüyordu. Ancak bu il özel idaresi aracılığıyla ve o teknikle, o imkanla götürülürken şimdi o en ücra yerleşim merkezlerine daha teknik bir şekilde, daha kaliteli bir şekilde götürülecek. Artık şehirde planlanan, şehirde yaşayan insanımıza, hemşehrilerimize uygun gördüğümüz, layık gördüğümüz hizmetler artık köy demeden, belde demeden, kenar köşe demeden her tarafa eşit bir şekilde ve aynı standartla götürülmüş olacak. Örneğin en basitinden e, yolda düşünelim, asfaltta e, dile getirelim. Yol standardı bile artık şehir yolu olmuş olacak. Köy yolu olmaktan çıkacak. Dolayısıyla bu hizmetlerin oralara gitmesiyle Orada yaşayan hemşerilerimiz çağdaş medeniyet hizmetlerine daha çabuk ve çeşitli bir şekilde ulaşmış olacaklar. Orada yaşayan hemşerilerimiz artık şehirde ne varsa biz onu istiyoruz demeyecek. Gökhan Bey ifade ettiler. elli kilometrelik yarıçap örneğin Ankara'da. Diğer illerimizde farklı yarıçap hizmet alanları var. Bu elli kilometrelik yarıçap alanlara hizmet götürebilirken Büyükşehir Belediyesi şimdi çapı genişlemiş olacak. Ve yine ifade ettiler, Kocaeli ve İstanbul'da iki bin dörtte bu yasal düzenleme yapılmıştı. Kocaeli ve İstanbul'da bu pilot olarak uygulanmış oldu. Orada bir deneyim kazanıldı. Bu uygulama sonrası görüldü ki hizmetlerde norm ve standart birliği var. En ücra köşeye hizmet götürülebiliyor. Şimdi büyük şehir olan illerimizde böylesi bir standart getirilmiştir. Hizmet alanı belirlenmiştir.
Evet.
Dolayısıyla bu hizmet alanı kesinlikle bir köşeye, ücra bir köşeye hizmet gitmeyecek anlamında algılanmamalı, yorumlanmamalı. Eğer böyle düşünürseniz o zaman milletle hizmet edecek arasında bir mesafe var demektir. Hizmet anlayışıyla e, orayı yöneten arasında bir mesafe var demektir. AK Partili belediye başkanları kesinlikle bu mesafeyi dikkate almamaktadırlar. Hizmette sınır yoktur. Hem mesafe olarak sınır yoktur, hem çeşitlilik olarak sınır yoktur. Dolayısıyla biz milletle aramıza, hizmetle aramıza mesafe koymayan bir siyasi anlayışa sahip belediye başkanları ve yöneticileri olarak biz bu noktada hizmet alanımızın genişlemesinin oralara daha çok hizmet götürülmesi noktasında algılıyoruz ve bu bizim için bir engel değil.
Peki efendim. Peki.
Onun için zaten bu düzenlemede AK Partili milletvekili arkadaşlarımız, belediye başkanlarımız olumlu bakmışlardır.
Peki efendim.
Ki olumlu bakmışlardır derken şunu da ifade edeyim. Cumhuriyet Halk Partili, Milliyetçi Hareket Partili kimi büyükşehir belediye başkanları da zaten Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden bu yasa tasarısı çıktıktan sonra olumlu görüşlerini ortaya koymuşlardır. Dolayısıyla belediye başkanlığı yapacak arkadaşlarımız noktasında insan merkezli, hizmet odaklı siyaset anlayışı içinde olan arkadaşlarımızda ve partilerde kesinlikle bir endişe söz konusu değildir.
Peki Sayın Tanrıverdi. Evet. Sağ olun. Ee, Sayın Günaydın, e, iptal edilen ya da kaldırılan belediyelere geçmiştiniz. E, bizdeki sayı beş yüz elli dokuz belediyenin kapısına kilit vurulacak e, biçiminde. E, buyurun.
Şimdi e, izninizle önce Sayın Tanrıverdi'nin değerlendirmelerine ilişkin e, birkaç noktaya değinmek isterim. E, ben e, konuşma sürem boyunca bazı argümanlar ortaya koydum. Hüseyin Tanrıverdi, Sayın Tanrıverdi bildiğimiz görüşlerini tekrar etti. Ama benim söylediklerime değinmedi ve bir de e, dedi ki hizmet anlayışı olan...
Bir dakika Sayın Günaydın. Anladım.
Evet, evet.
Sayın Günaydın, eğer e, bu maddeleri saydınız, ben hemen üzerime alınayım bazı şeyleri. E, iki, üç, on, doksan, yüz doksan, yani o komisyonları e, Anayasa Komisyonu'na gitmedi. Bunları kastediyorsanız ben biraz daha zaman kazanmak için onlara geçmedim.
Yo yo hayır.
Hani halkın daha çok ilgisini çeken konular diye.
Yo yo.
Evet, buyurun.
Ee, hayır e, Oğuz Beyciğim, o değil.
Tamam.
Ee, şimdi söylemeye çalıştığım şu. Sayın Tanrıverdi hep bunu söyler. Der ki Kocaeli'de, İstanbul'da uyguladık, başarılı oldu ve yayıyoruz. Sorum şudur. Ee, sizin değerlendirmeniz sizin görüşünüzü yansıtıyor. Subjektiftir. Eğer bunu bilimsel, maddi bir gerçekle anlamak ister isek bir üniversite, bir kamu yönetimi görevlendirilir ve buralarda hizmet götürülebildi mi? Bunlar uygun modeller midir diye bir araştırma yapılır. Sonuç rapora bağlanır ve o rapor tartışmaya açılır. O zaman biz deriz ki evet, başarılı bir örnek ve bunu uygulayabiliriz.
Peki. Anladım. Yalnız Sayın Günaydın, Sayın Günaydın, şöyle bir soru akla gelir, aman yani onu da, yani seçmeni hep mi dışarıda bırakıyorsunuz?
Ama bu bir gözlemden ibaretse.
iki bin dörtten sonra iki tane seçim oldu. Aman.
Ee, şüphesiz iki bin dörtten sonra iki seçim oldu. Örneğin iki bin dokuz seçimlerinde İstanbul'da Cumhuriyet Halk Partisi ile Adalet ve Kalkınma Partisi e, neredeyse başa baş bir sonuç geçirdi. Dolayısıyla İstanbul uygulaması müthiş oldu.
Evet.
Vatandaş da bunu e, doğru buldu denilen bir argüman ileri sürülemez. Kaldı ki bakın, ben ölçülebilir bir şeyden bahsediyorum. Diyorum ki size beş bin kilometre kare alanda on dokuz milyar lira bütçe kullanan belediyenin durumunu otuz sekiz bin kilometre karede bir buçuk milyar lira bütçe kullanan belediyenin durumuyla karşılaştırıyorsunuz ve birincisi yaptıysa ikincisi neden yapmasın diyorsunuz. Eğer bu akla uygun geliyorsa, burada bir mantık hatası yok ise devam edebiliriz.
Peki.
Kaldı ki şunu söyleyeyim. Ee, Sayın Tanrıverdi diyor ki Cumhuriyet Halk Partili birçok belediye başkanı da bu yasanın iyi olduğunu söyledi. Ben size şunu söyleyeyim. bin beş yüz doksan iki belediye kapatılıyor. Bu bin beş yüz doksan iki belediye kapatılan yerde dört yüz otuz noktada biz referandum yaptık.
üç yüz altmış iki bin yurttaşımızı sandığa götürdük. üç yüz elli iki bini belediyemiz kapatılmasın dedi. dokuz bini belediyemiz kapatılsın dedi. Şimdi ben soruyorum. Bu yüzde doksan yedilik belediyeme dokunma oyu, vatandaşın bu oyu Adalet ve Kalkınma Partisi için bir şey ifade etmiyor mu? Yine devam edelim. Adalet ve Kalkınma Partisi'nin belediye başkanları, elimde imzalar var, basın toplantısını gösterdim. Cumhuriyet Halk Partisi'ne başvurdular. Bizim partimiz bizi kapatıyor. Bununla ilgilenen tek parti sizsiniz. Biz bugüne kadar başarılı hizmetler yaptık. Bunlar da kanıtlarıdır. Biz kapatılmak istemiyoruz diye imzalı bize dilekçelerini gönderdiler. Dolayısıyla tabloyu böyle okumamak lazım. Son olarak da şunu soracağım Oğuz Bey.
Evet.
Eğer bu model örneğin Ankara üzerinden açıklanıyorsa, Ankara elli kilometre yarıçap içerisinde hizmetlerini pekala çok güzel yaptı. Şimdi bütün alanda yapabilir diye bir çıkarsama yapıyor isek, ben soruyu şöyle soracağım. iki bin iki yılından iki bin on bir yılına kadar metro inşaatları yaptığı halde bir metre metro açamadığı için metro yapım işi iki bin on birin Nisan'ında törenle Ulaştırma Bakanlığı'na devredildi Ankara'da. E ben şimdi soruyorum. Ankara'nın göbeğinde on yıl içerisinde bir metre metro açamayan belediyeye şimdi siz diyorsunuz ki üç buçuk saat mesafedeki Nallıhan'ın, Eskişehir sınırındaki Nallıhan'ın köylerine hizmet götüreceğim. üç saat mesafedeki Nevşehir sınırındaki Şerefli Koçhisar'ın köylerine hizmet götüreceğim.
Peki Sayın Günaydın. Anladım.
Sayın Tanrıverdi, şunu da söyleyeyim bir cümleyle izninizle, e, moderatörlüğünüze saygım var.
Buyurun.
Bir tek cümle.
Estağfurullah.
E, Sayın Tanrıverdi diyor ki hizmet standardını bütün Türkiye'ye yayacağız. Eğer bu iş kanun çıkartmayla olsaydı, yani akşam Mehmet Efendi olarak yatan vatandaşımız sabahleyin sen artık kentli oldun, Mehmet Bey'sin denilebilseydi ya da Ankara'nın ya da İstanbul'un en iyi semtindeki asfaltı bu yasayı çıkarttığınızın ertesi gün kırsal alana götürebilseydiniz hayat çok kolay olurdu. Ama bunun maddi olanaklarıyla, bunun yönetimsel özellikleriyle birlikte desteklenmesi lazım ve elbette bu yerel demokrasiye saygılı bir şekilde geliştirilmesi lazım.
Peki.
Bırakın sivil toplum kuruluşlarına, Türkiye Belediyeler Birliği'ne dahi sorulmamıştır bu düzenleme meclise getirilmeden önce.
Anladım. Sayın Günaydın çok teşekkürler. Epey not aldım. Ee, Sayın Tanrıverdi. Ee, bir, e, bütçe yüksek, alan küçük Diyor Sayın Günaydın. İstanbul ve Kocaeli örneği için ama ötekiler öyle değil diyor. Ankara metroyu yapamadı. Ee, şimdi Nallıhan'ın Eskişehir sınırındaki köyüne üç buçuk kilometre ötedeki köye nasıl hizmet götürebilecek diye bir örnek ortaya koydu. Maddi olanakları mutlaka desteklenmesi gerek dedi. Siz C H P'li belediye başkanlarından, e, büyükşehir olan belediye başkanlarından Aydın mesela yanılmıyorsam örnek verdiniz. Ee, Sayın Günaydın da kapatılan belediyeleri sayarken AK Partililerin e, karşı çıktığını söyledi. Bir de vatandaşlar nezdinde kamuoyu e, yoklaması yaptıklarını, daha sonra halk oylaması yaptıklarını söyledi. Buyurun.
Şimdi tabii Sayın Günaydın'ı dikkatle dinledim. Siz de önemli gördüğünüz yerleri e, soru şeklinde yönelttiniz. Tabii öncelikle bütçe noktasından baktığımız zaman şu anki anayasamızın yüz yirmi yedinci maddesinde de ifadesini bulur. Yerel yönetimlere görevleriyle orantılı imkan sağlanır der. Dolayısıyla bu çerçevede bu yasa yerel yönetimlere görevleriyle, yani şu an yüklenen görevleriyle orantılı aynı zamanda artışlar getirmektedir. Bu çerçevede büyükşehir belediyelerinin yüzde beşlik payları yüzde altıya çıkarılmıştır. Büyükşehir ilçe belediyelerinin payları iki buçuktan dört buçuğa çıkarılmıştır. Örneğin Aydın Belediyesi'nin Büyükşehir Belediyesi olduktan sonra alacağı miktarda yüzde elli üç nokta sıfır üç oranında bir artış söz konusudur ki bu bugünkü değerler üzerindendir. Vergi gelirleri yükseldikçe bu oran yine yükselecektir. Ben üç tane örnek vereceğim. Birisi Hatay, yüzde elli sekiz nokta yirmi bir oranında artmaktadır. Birisi Manisa, yüzde kırk sekiz nokta sıfır yedi oranında artmakta ve en önemli artış da Muğla'da yüzde doksan altı nokta elli iki oranında bir geliri artmaktadır.
C H P'li belediyeler bunlar.
Bildiğiniz gibi bu C H P'li, M H P'li ayırt etmeksizin mevcut yasa gereği artışları ve üstelik Muğla Belediyesi C H P'li belediye, Aydın Belediyesi C H P'li belediye.
Hayır.
Yeri gelmişken ifade edeyim. Bu yasa kesinlikle bir siyasi içerik taşımamaktadır. Siyasi bir çizgi ifade etmemektedir. Her defasında değişik platformlarda söylüyorum. Sayın Başbakanımızın özel talimatları, biz siyasi harita değil, hizmet anlamında bu yasal düzenlemeyi yapacağız demiştir. Gene parantez açarak Sayın Günaydın ifade ettiler Ankara ile İstanbul'daki düzenlemeden. Kendileri de çok iyi bilirler. Ankara milletvekili. Yani şu haritaya baktığınız zaman Ankara Büyükşehir Belediyesi bunu düzenledi, dağıttı. Bütün hemşerilerimiz de var.
E, bu haritada şurada baktığınız zaman bu önceki hali, yeni mahalle kırmızı olan yer, altta yeni mahallenin gene bir parçası, arada Etimesgut ilçesi ile Çankaya ilçesi var, araya girmiş. Zaten zamanında e, doğru düzgün düzenlenmemiş, hatalı bir düzenleme söz konusu. Bu hatalı düzenlemeyi ikinci şimdiki haliyle düzeltmişiz. Yeni mahalle kendi sınırlarını çizmiş, Etimesgut kendi bütünlüğünü korumuş, Çankaya düşen bölümü Çankaya.
Evet.
Şimdi bu düzenlemede baktığınız zaman Yeni Mahalle Belediyesi Cumhuriyet Halk Partili bir belediyedir. Çankaya Belediyesi Cumhuriyet Halk Partili bir belediyedir. İlave edilen yerler bir başka partiye, yani M H P'liye veya C H P, AK Partili bir belediye çizilmiş bir harita değil. Gayet önceden hatalı olarak yapılan, şimdi doğrusu düzenlenerek ortaya konmuş bir şey.
Evet. Sayın Tanrıverdi, az bir zamanımız kaldı.
Sayın Günaydın, günaydın hayır desin. Hangi Şimdi bu noktada Ankara ve İzmir düzenlemesi buna dayalıdır.
Duyurayım.
İkincisi, anketler konusuna girdiler. Ben yine sizinle yaptığımız bir programda ifade ettim. Yine Cumhuriyet Halk Partisi'nden bir arkadaşımız vardı karşımızda. Ne sordunuz? Köy olarak mı kalmak istiyorsunuz, belediye mi? Yapılan anket bu. Ve Cumhuriyet Halk Partili belediyelerde yapılmış bir anket. Bu hizmetlerin akışı ifade edildikten sonra şimdi köy olarak mı kalmak istiyorsunuz yoksa belediye olmak mı istiyorsunuz, e, belediye mi olmak istiyorsunuz dediklerinde sonuç çok farklı çıkacaktır.
Çok hiç hiç doğru değil ama bana söz geldiği zaman söyleyeyim ben. Tabii tabii. Aha.
Önceden işte Mecidiyeköy, Arnavutköy, bunlar hep köydü. Şimdi şehir oldu. Manisa'da ben bu hafta hemşerilerime söyledim. Karaköy'de sabah kahvaltısı yaptık. Burası neydi? Karaköy, köydü. Biraz ileride ne var? Bozköy. Biraz ileride ne var?
Evet.
Horozköy. Do- dolayısıyla dünkü köyler bugün şehir merkezi olmuşlar, bir semt olmuş. Şimdi bu düzenlemeyle bütün köylerimiz artık şehir haline gelecek. Bir de, bir de bizde akşam efendi, sabah bey noktasında insanlar arasında bir ayrım yok. Hepsine biz aynı hitap ederiz. Bir dağdaki çobanın oyuyla benim oyum aynı değildir düşüncesinde değiliz biz. O açıdan vatandaşımızı aynı gözle görürüz. İnsan ortak paydasında rengi, dili, dini, mezhebi ne olursa olsun buluştururuz.
Peki Sayın Tanrıverdi.
Dolayısıyla dün beyse bugün yine beydir. Dün efendi ise bugün yine efendidir. Değişen bir şey yoktur.
Peki.
Bizim tek amacımız insana hizmet, hizmettir.
Tamam.
Hizmetkar olmak için geldik. Dolayısıyla bu Büyükşehir Belediye yasası Doğrusu Türkiye'nin hem gelişmesi, kalkınması anlamında hem de demokrasisinin daha da güçlenmesi anlamında önemli bir yasal düzenlemedir.
Peki.
Tekrar hayırlı olsun diyorum.
Sağ olun Sayın Tanrıverdi. Sayın Gökhan Günaydın siz konuşurken bir şeyler e, söyledi. Aman onları işitmemiş olmayalım. Evet. Yalnız yeni bir tartışma evet. alanı, zemini açmamak çok önemli. Bitti çünkü süremiz. Çıkamayız. Güzel gidiyor, hoş, uygarca ama buyurun Sayın Günaydın.
Ee, teşekkür ederim. Elbette ben de Sayın Tanrıverdi'nin görüşlerini dikkatle dinliyorum.
Evet.
Ee, sözlerimiz de hep uygar çerçeve içerisinde doğal olarak kalıyor.
Elbette.
Ama maddi gerçeğe aykırı bir durum olur ise bunu bir düzeltmek gerekiyor. Onun için söyledim. Öncelikle biz dört yüz otuz belde belediyesinde e, referandum yaptık.
Evet.
Belediyem kapatılsın evet veya belediyem kapatılmasın hayır diye soru sorduk.
Evet.
Dolayısıyla köy kalmak istiyor musun gibi bir soru yok. Evet veya hayır, belediyem kapatılsın kapatılmasın.
Tamam.
Sayın Tanrıverdi diyor ki C H P'li belediyelerde yaptılar. Doğru değildir. yüz altmış sekiz C H P'li, yüz elli A K P'li, altmış M H P'li, B D P'li kim varsa onlarda yapılmıştır.
Peki.
İkinci söyleyeceğim de budur.
Söylemiştiniz evet.
Üçüncü söyleyeceğim de şu.
Peki.
E, biz e, efendi ve bey nitelemesini yaparken sosyolojik bir şeyden bahsediyoruz. Bunun demagojiye götürülmesinin bir anlamı yoktur. Sadece kağıt üzerinde memleketi kentleştirmek mümkün değildir.
Peki.
Oralara, kırsal alana gelir transferi yapmak lazım ve getirdiğiniz yasayla şunu söyleyeyim, bitireceğim Oğuz Beyciğim.
Peki. Buyurun.
Bakın teknik olarak e, Sayın Menderes Türel de aynı yanlışı yapıyor, Sayın Tanrıverdi de. Saygıyla ama özür dileyerek düzeltme ihtiyacı hissediyorum. İki tür geliri var büyükşehir belediyelerinin. Genel bütçe vergi gelirlerinden aldıkları pay. Bu yüzde iki buçuktu, bu yüzde dört buçuğa çıktı.
Evet.
Ama yüzde iki buçuğu on altı büyükşehir belediyesi paylaşıyordu. Şimdi yüzde dört buçuğu yirmi dokuz büyükşehir belediyesi paylaşacak.
Peki. Anladım.
İkincisi de ilde toplanan verginin eskiden yüzde beşi alınıyordu, şimdi yüzde altısı alınıyor.
A Peki.
Ben Sayın Tanrıverdi'ye TESEV'in yaptığı bir çalışmayı tavsiye ederim.
Oldukça peki.
Orada kişi başına belediye gelirinin artmadığı, azaldığı görülmektedir.
Sayın Günaydın. Peki. Çok sağ olun.
Özür dilerim sabrınızı zorladıysam.
Estağfurullah, estağfurullah ama e, Sayın Tanrıverdi'nin diyeceği varsa e, özellikle bu anket konusu.
Bir, bir cümleyle
Buyurun, bir cümle lütfen.
bit, bitti herhalde. Yani anket konusunda Sayın Günaydın da ifade ediyor ki belediye kalmak, e, belediye olarak kalmak mı istiyorsunuz, köy olarak mı kalmak?
Evet, süremiz çoktan bitti, evet. Evet.
Bu soruda elbette herkes belediye olmak e, olarak kalmak isteyecektir. Farklı bir şey çıkarsa zaten. Ben şunu söylüyorum. Büyükşehir Belediyesi yasası çıktığında siz de be, e, köyden mahalleye, beldeden mahalleye dönüştüğünüz zaman şöyle imkanlarınız geliyor.
Buna, bunun sonucunda nasıl kalmak istiyorsunuz diye izah etseler sonuç elbette mahalleye dönüşmüş olacaktır.
Peki. Tamam.
İkincisi, Belediyeler Birliği'nin dahi görüşü alınmadı gibi bir cümle sarf etti. Kesinlikle bu doğru değil. Büyükşehir belediyeleri konusunda sivil toplum örgütlerinin görüşü alınmıştır. Muhtarların görüşleri elimizdedir. Artı Büyükşehir zaten Belediyeler Birliği Başkanı İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı'dır.
Tamam.
Artı dosyaları elimizdedir, görüşleri elimizdedir. Kendileriyle toplantılar yapılmıştır İçişleri Bakanlığı'nda.
Peki Sayın Tanrıverdi.
Bunların da kayıtlarda olduğunu söylüyorum.
Onlar sizi zorlamıştır
Evet.
Kesinlikle doğru
görüşlerini iletmek için.
Konu...
değildir.
Doğrusu bu.
Metro konusunda
Peki.
Doğrusu bu.
Ankara'ya örnek göstermesine katılmıyorum.
Hı.
Evet, metro büyük çaplı bir iştir. Dış kaynaklı borçlanarak
Nasıl Ankara'da metro yapıldı da
Bir
yapılması gereken bir şeydir.
ben yapılmadı mı diyorum Hüseyin Bey yani.
dakika Sayın Günaydın.
Ankara İzmir metrosuyla İzmir metro değil, raylı sistemi bile yapamadığı için biliyorsunuz Ulaştırma Bakanlığı
Bir dakika Sayın Günaydın.
Yahu İzmir'den konuşan kim?
yapıyor. Yani bütün büyük şehirlerde Ulaştırma
Allah'ını severseniz.
Tamam.
Soru şudur.
Bakanlığımız bu hizmeti
Ankara'da
Gökhan Bey.
vermektedir.
bir metre metro yaptın mı yapmadın mı?
O açıdan
Tamam.
Soru bu.
yani Ankara
Bu
Gökhan Bey.
metrosuna takılmayın.
kadar demagoji olmaz ki.
Anladım. Siz gündeme getirmiştiniz. Sayın Tanrıverdi'den de yanıt aldık. Bağışlayın. İsterdik. Çok kapsamlı bir konu. Büyükşehir, belediyelik, belediyeler, belediyecilik. O yüzden yine de çok teşekkür ederiz. Kamuoyunun bu tartışmadan bir şeyler aldığına eminiz. Elbette kanaatlerinin oluşmasına katkıda bulundunuz. Çok sağ olun efendim.